Merhabalar arkadaşlar, Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki başlıktan da anlayacağınız üzere A Y T denemesi çözeceğiz. İkinci denememiz bu. Ee, umarım faydalı olur arkadaşlar. Yine sınav yayınlarının denemesini çözdüm. Ee, güzel geçeceğini umut ediyorum. Eğer beğenirseniz beğene tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Ve hemen isterseniz sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlayalım. Bu bilgiler doğrultusunda ilk Türk devletleri ile ilgili aşağıdaki görüşlerden hangisine varılabilir demiş soru bize. Bakalım öncüllerimize. Uzun süreli hapis cezalarının olmaması, temel geçim kaynağının hayvancılık olması, boylar şeklinde örgütlenmeleri. Arkadaşlar aslında bu sorunun cevabı tabii ki direkt olarak göçebe hayat. Neden? Çünkü eğer yerleşik bir hayat olsaydı hapis cezaları uzun süreli olurdu. Sürekli yer değiştirmek zorunda kaldıklarından uzun süreli hapis cezası veremiyorlar. Aynı zamanda arkadaşlar temel geçim kaynağı eğer yerleşik hayat olsaydı hayvancılık değil tarım olurdu. Ve boylar şeklinde örgütlenmeleri de arkadaşlar kendilerini koruyabilmek adına yaptıkları bir şey aslında. O yüzden göçebe hayat yaşadıklarına tabii ki hemen ulaşabiliyoruz. Diğer şıklarımıza da bakalım. Adalete önem verdikleri arkadaşlar tabii ki bununla bir alakalı durum söz konusu değil. Sadece hapis cezasından belki bunu çıkarabiliriz. Bağımsızlığa düşkün olduklarına, bu da değil arkadaşlar. Törelere saygılı olduklarına, böyle bir durumdan da bahsetmiyor. Ordu millet anlayışını benimsediklerine, hayır arkadaşlar bundan da bahsetmiyor gördüğünüz gibi. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Hemen bir diğer sorumuzla devam ediyorum. Türk İslam kültürünün en önemli örnekleri olan aşağıdaki eser ve yazarları ile ilgili eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Bakalım arkadaşlar. Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki doğru arkadaşlar. Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi doğru. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip doğru arkadaşlar. Şehname Kaşgarlı Mahmut demiş, yanlış arkadaşlar. Bu Firdevsi olmalı. Siyasetname'de Nizamül Mülk'e ait, evet arkadaşlar, bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Türkiye Selçuklu Devleti'nde toprak idaresinden sorumlu olan devlet memuru aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar pervaneci demiş. Evet, pervaneci doğru cevabımız arkadaşlar. Çünkü arazi defterlerine bakmakla görevli olan bir görevli.
Bu nasıl bir cümle oldu neyse. Ee, yani topraklarla alakalı kararları düzenliyor arkadaşlar pervaneci. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı. Diğer seçeneklerimize bakalım. Hacip arkadaşlar daha çok hani Osmanlı'daki vezir gibi düşünebilirsiniz. Tuğracı da e, aslında adından anlaşılıyor arkadaşlar. Fermanlara tuğra çekiyor. Tıpkı nişancı gibi, nişancı Osmanlı'daki adı, Tuğracı Selçuklu'daki adı. Şıhni ise arkadaşlar valilere verilen bir isimdir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki vergi çeşitlerinden hangisinin alınmaya başlanması gayrimüslim unsurların Osmanlı toprakları içinde yer aldığının bir göstergesidir? Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. Cizye tabii ki arkadaşlar doğru cevabımız cizye. Neden? Cizye gayrimüslimlerden alınan bir vergidir arkadaşlar. Yaşama vergisi aslında. Askere gitmedikleri için cizye öderler mesela. Ee, ya da işte Müslüman olmuyorlarsa arkadaşlar bu vergiyi verirler. Doğru cevabımız A şıkkı. Diğer e, vergileri de ben size açıklayayım. Aklınızda kalıcı olur belki. Öşürü biliyorsunuzdur arkadaşlar. Müslümanlardan alınan tarım vergisi aslında öşür. Bacı bazar ise arkadaşlar bazar zaten pazara benziyor ya. Pazar yerleri için alınan vergi. Avarız ise arkadaşlar avaz avaz bağırmaktan hatırlayın. Böyle olağanüstü hallerde alınan vergi. Çok olağanüstü bir olay yaşanmış ve insanlar bağırıyor gibi düşünün. Avaz avaz. Avarız vergisi. Ağanam vergisi ise arkadaşlar küçükbaş hayvanlardan alınan bir vergidir. Bu yüzden doğru cevabımız da A şıkkı olacaktır. Hemen diğer sorumuza geçtim. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangileri Pasarofça Anlaşması'yla ilgilidir? Lale Devri'nin başlaması. Evet arkadaşlar, Lale Devri Pasarofça Anlaşması ile başlar, patronu Halil isyanıyla sona erer. Avrupa'nın üstünlüğünün kabul edilmesi. Evet arkadaşlar, Pasarofça Anlaşması ile ne yazık ki artık Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin üstün olduğunu kabul ediyor. Kaybettiği toprakları geri alma ümidine kapılması. Aksine arkadaşlar, kaybettiği toprakları geri alma ümidini kaybettiği anlaşma Pasarofça Anlaşması'dır. O yüzden üçüncü öncüle ulaşamayız. Zaten hani Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmiş dedik ya. Buradan da aklınızda kalabilir. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki, yani D şıkkı olacaktır. Umarım doğru gidiyorsunuzdur arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinde Batılı devletler Osmanlı Devleti'nin karşısında yer almıştır? Bakalım arkadaşlar, Mehmet Ali Paşa isyanı, Kavalalı Mehmet Ali Paşa arkadaşlar bu Mısır valisi ve bu isyanı bastırmada Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerden yardım aldı. O zaman karşısında değil yanında yer almıştır diyebiliriz.
Kırım Savaşı sırasında da arkadaşlar tabii ki bizim aslında karşımızda olmasını bekleriz belki ama özellikle İngiltere arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunuyordu. Çünkü arkadaşlar İngiltere'nin sömürge yollarına giden yollar Osmanlı Devleti'nin üzerinden geçiyor. Şimdi İngiltere bu yüzden de o bölgede başka güçlü bir devlet istemiyor. Mesela Rusya gibi. O yüzden Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü savunuyor ve Osmanlı'nın yanında yer alıyor. Tanzimat ve Islahat fermanlarında ise arkadaşlar Avrupalı devletler Osmanlı'nın karşısında değil, aksine böyle fermanlar çıkarmasını istiyorlar. Çünkü içeride onların halkından olan insanlar da yaşıyor. Gayrimüslim halk yaşıyor arkadaşlar Osmanlı Devleti içerisinde. Ama Yunan isyanında Osmanlı Devleti'nin karşısında yer alıyorlar. Bunun en büyük sebebi ise şu. Yunanlıların Bizans'ın torunu olduğunu düşünüyorlar arkadaşlar ve büyük bir Bizans devletinin yeniden kurulacağına inanıyorlar ve Yunanlara büyük bir hayranlık duyuyorlar. Aslında şu an hala bu durum mevcut arkadaşlar. Yunanistan küçücük bir devlet ama Avrupalı devletlerin hepsi Yunanistan'ın yanında. Bu yüzden de doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzla hemen devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı ve sonrasında meydana gelen gelişmelerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında gerçekleşti. Bu bilgiyi bilerek bu soruyu cevaplayacağız. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun parçalanması. Arkadaşlar zaten Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biri de imparatorlukların parçalanması ve ulus devletlerin ortaya çıkmasıdır. Doğru tabii ki. Wilson ilkelerinin yayınlanması tabii ki arkadaşlar savaşın sonunda yayınlanıyor A B D tarafından ve birçok devlet bu ilkelere güvenerek ateşkes anlaşmasını kabul ediyor. Cemiyeti Akvam yani Milletler Cemiyeti arkadaşlar kurulması tabii ki doğru arkadaşlar, barışı sağlamak amacıyla kuruluyor. Ama Cemiyeti Akvam başarılı olamamıştır. Bunun sebebi de şu, İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. Demek ki barışı sağlayamamış arkadaşlar. Bu da bir bilgi olsun. Rusya'da rejim değişikliğinin yaşanması. Arkadaşlar savaş sırasında e, Rusya'ya yardım gitmiyor. Ve Rusya'ya yardım gitmediği için içeride bir Bolşevik ihtilali çıkıyor. Bolşevik ihtilalinden sonra da zaten Çarlık Rusya yıkılıp Sovyet Rusya kuruluyor ve rejim değişikliği yaşanıyor. Bu da Birinci Dünya Savaşı sırasında yani. Babıali baskını ise arkadaşlar savaştan önce bin dokuz yüz on üçte gerçekleşiyor. Bu yüzden doğru cevabımız da E şıkkı olacaktır. Hemen devam edelim arkadaşlar. Buna göre itilaf devletlerinin aşağıdakilerden hangisini amaçladıkları savunulabilir? Büyük Taarruz sonrası Mudanya Ateşkes Anlaşması ile İstanbul ve Boğazların yönetimini T B M M'ye bırakan İtilaf Devletleri bir süre sonra barış görüşmeleri için toplanan Lozan Konferansı'na Osmanlı Devleti'ni de davet etmişlerdir. Peki arkadaşlar bakalım şıklarımıza.
Barış görüşmelerini kısa sürede tamamlamayı, hayır arkadaşlar, İtilaf devletlerinin kendi çıkarları olacak aslında cevabımız. Devletler arası eşitlik ilkesine bağlı kalmayı, arkadaşlar bunu düşündüklerini tabii ki de düşünmüyorsunuzdur. Görüşme konularını sınırlandırmayı, değil arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki çıkarlarını korumayı, evet arkadaşlar aslında aradığımız cevap bu. Yani kendi işlerine yarayacak şeyleri tabii ki Osmanlı Devleti'nden alabileceklerini düşünüyorlar. Bu yüzden de Osmanlı Devleti'ne davet ediyorlar tabii ki. Anlaşmaya evrensel bir nitelik kazandırmayı değil tabii ki arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Mustafa Kemal'in milletçe hedefimiz en medeni milletlerin gelişme seviyesine ulaşmak, hatta bu seviyeyi aşmaktır sözü ilkelerinden hangilerinin kapsamı içinde değerlendirilebilir? Arkadaşlar devletçilik olabilmesi için size bir önceki videomda da bahsettiğim gibi ne olması lazım? Ekonomi olması lazım. Burada bundan bahsediyor mu? Hayır. Cumhuriyetçilik için de arkadaşlar halk oylaması, meclis gibi kavramların yer alması lazım. Bundan bahsediyor mu? Hayır. Burada bahsedilen şey arkadaşlar gelişmek, yenilenmek değil mi? O zaman yeni inkılaplar yapmak gerekiyor. O zaman doğru cevabımız yalnız üç, yani C şıkkı olacaktır. Ve geldik son sorumuza. İnşallah fulldür arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin Atatürk dönemi Türk dış politikasının hedefleri arasında olduğu savunulamaz? Tam bağımsızlığı korumak tabii ki arkadaşlar Türk dış politikamızda yer alıyor. Dünya barışına katkıda bulunmak, evet arkadaşlar tabii ki doğru. Türk devletinin siyasi gücünü arttırmak, elbette arkadaşlar güçlenmeyi de hedefleyeceğiz. Devletler arası güç birliğine katkı sağlamak, tabii ki arkadaşlar biz de güçlü bir devlet olmak isteyeceğiz artık ve katkı sağlamak için çaba harcayacağız. İkili ittifakların dışında kalmak, arkadaşlar aslında Atatürk dönemi Türk dış politikasının e, temeli denge politikasıdır. Yani kim güçlüyse aslında onun yanında yer almaktır. İkili ittifakların dışında kalmayı hedeflemiyoruz biz aslında. Güçlü devletin yanında olmayı hedefliyoruz. O yüzden E şıkkı yanlış olur. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Peki arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur ve inşallah hepsini doğru yapmışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.